Konser nasıldı?
Güzeldi.
Uşak sizi eğlendirebildi mi mesela? Merhabalar. Konser nasıl geçti?
Konser çok güzeldi. Yani çok hoşumuza gitti.
Ta Almanya'dan geldik.
Yani Almanya'dan biz de geldik. Uşaklıyız. Yani gerçekten çok güzel. Yani böyle bir şey düzenlenmesi çok iyi.
Tahmin etmiyordum bu kadar olacağını gerçekten. Peki çok kalabalık. Ne gibi beklentileriniz var?
Biz geçen seneydi galiba İsmail YK gelmişti. O da çok güzeldi. Yani onda da güzel eğlendik.
Hiç olay çıkmadı.
Yani çok hoşumuza gitti. Yani isteriz böyle her sene böyle sanatçılardan gelsin. Yani Uşak'ta bir canlılık olsun.
Haftaya da Kutsi gelecek nasıl olsa. Çok güzeldi. Gerçekten süper.
Nasıl buldunuz? Memnun musunuz? Uşak'a böyle bir katkıda bulunduğu için neler söylemek istersiniz?
Böyle büyük bir sanatçının şehre gelmesi hem şehrimizi geliştiriyor. Eğleniyor.
Dur. Beni kucaklayacak bir iyi bir şey olmadı bu. Senin aşkın balondu söndü.
Güzel güzel devam. Sahne yukarıda olsaymış çok güzel olmuş ama maalesef yukarıda.
Eğlendiniz mi? Uşak sizi eğlendirebildi mi?
Eğlendirdi ama çok uzaktaydık. Çok uzaktaydık.
Niye peki? Niye peki? Herkes birbirinin önüne geliyordu. Herkes dikiliyordu. Kimse bir şey göremedi ki. Ben sadece sesini duydum. Bu iyi benim için.
İnşallah bir daha konseri telafi edilir.
İnşallah. Teşekkür ediyorum gene de belediye başkanına.
Gecenin nasıl oldu? Çok güzel geçirdik. Yani röportajı gayet iyiydi. Geceyi.
Konser nasıl oldu? Beğendiniz mi?
Gayet yerinde, güzeldi.
Uşak sizi eğlendirebildi mi?
Eğlendirdi, eğlendirdi. Teşekkür ederim. Bu geceyi düzenleyenlere teşekkür ederiz.
Konser nasıldı?
Gayet güzeldi. Bir Hande Yener fanı olarak çok beğendik, çok keyif aldık.
Uşak sizi eğlendirebildi mi peki?
Evet, eğlendirebildi. Artık bekliyoruz ki bir de atışacağız Hande Yener'le. Ve Instagram'dan da bekliyoruz güzel resimleri. Öyle.
Çok güzeldi.
Konser güzeldi de şu önde çok izdiham oldu. Ondan pek seyredemedik ama güzeldi.
Uşak Belediyesi
şu pisti durdukları birazcık daha yükseltseler herkes daha iyi.
Evet, boyu kısalar göremiyor mesela.
Yani duyanlar da görünüyor.
Uşak Belediyesi'nin böyle bir organizasyon yaptığı için memnun musunuz?
Çok mutluyuz gerçekten. Yani şu ortam, belediye başkanı sağ olsun, gerçekten böyle bir gençler için oldu bu daha doğrusu. Böyle güzel bir yer yaptığı için gerçekten teşekkür ederiz. Yani çok güzel bir yer. Çok mutlu olduk. Umarım daha güzelleri de olur, daha devam olur.
Teşekkür ederim.
Konser gayet güzeldi. Uşağımıza böyle şeylerin, yani böyle faaliyetlerin gelmesi daima güzel. İlerleyen zamanlarda bu şekilde konserlerin devam etmesini tüm halk olarak, yani ben seslendireyim burada, diliyorum. Hande Yener Uşak'a daha önce geldiğini zannetmiyorum çünkü ilk defa geldiğini hatırlıyorum ben. Daha önce Grup 84 gelmişti. Bu şekilde büyük grupların, büyük sanatçıların Uşak'a gelmesi, Uşak'ta konser vermesi, Uşak halkının bu şekilde yani güzel faaliyetlere katılması gerçekten çok güzel. Başkanımız Ali Erdoğan'ı buradan kutluyorum. Gerçekten güzel faaliyetlere imza atıyor şu anda. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Peki bir isteğiniz var mı seneki konserle ilgili?
Seneye konserler
Mesela bu sene Hande Yener geldi seneye.
Ya şu şekilde söyleyeyim ben. Eski sanatçılardan biraz daha, hep günümüzde dinlenen popüler sanatçılardan hariç biraz daha eskiye yönelik Cem Karaca, Erkin Koray gibi sanatçılar gelirse eğer halkımız daha mutlu olacaktır gerçekten.
Teşekkür ederim.
Konser çok güzeldi gerçekten. Düzenleyene A'dan Z'ye herkese teşekkürler.
Uşak Belediyesi sizi eğlendirebildi mi bu sene?
Bu sene daha yeni yeni başlıyoruz. Daha büyük şeyler olursa daha çok memnun oluruz.
Peki beklentileriniz nelerdir?
Daha çok etkinlikler olması, düzenlenmesi.
Bu sene Hande Yener geldi. Seneye kim istersiniz mesela? Seneye kim gelsin buraya?
Ajda Pekkan olabilir. Daha yeni Hadise olabilir.
Hadise.
Evet. Teşekkür ederim.
Peki Uşak Belediyesi eğlendirebildi mi sizi?
Tabii ki yani Hande Yener olduktan sonra bir de adaşım olur kendisi. Yani hatta şu an tweet atıyorum. Çok güzel yani. Yani teşekkür ederim Uşak Belediyesi'ne.
Seneye beklentileriniz nelerdir? Seneye beklentileriniz nelerdir?
Uşak Belediyesi açısından. Seneye hani geçmişe yönelik, yani bugün için seneye geçmiş olacak tabii ki. Güzel bir çalışma varsa seneye daha iyi bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Olacağını düşünüyorum daha doğrusu. Yani mükemmel. Teşekkür ederim.
Buradan memnun musunuz? Peki Uşak Belediyesi'nin seneki düzenlemiş olduğu konserde ne gibi beklentileriniz var?
Valla ben zaten Uşak'ta yaşamıyorum abi de memleketim Uşak yani. Bir aylığına geldim. Eskişehir'de yaşıyorum normalde. Yani konserden memnun kaldım. İlk defa da Uşak'ta ikinci defa geliyorum konsere yani. Kolpa'nın konserine gitmiştim. Bu yıl ikinci yani. Genel olarak memnun kaldım.
Memnun muydunuz?
Çok memnunduk abi. Fena eğlendik yani.
En iyi izlediğim konser.
Uşak Belediyesi eğlendirebildi mi sizi bu sene?
Evet, çok eğlendim.
Bravo.
Peki seneye kimlerin gelmesini istersiniz?
Demet Akalın. Demet
Akalın. Tarkan.
Ona bak.
Oğlum niye gelmiyorsun?
Merhaba, iyi akşamlar.
Bugünkü konser nasıl oldu?
Çok süper geçti, harika geçti ya. Her zaman böyle şey Ortam çok süper hareketliydi.
Ortam nasıl? Hareketli.
Çok süper konser geçti yani.
Peki bu sene Hande Yener geldi, seneye kim istersiniz?
Seneye şey yani İsmail YK gelsin.
İsmail YK
Sinan Tatar gelsin. Yani şöyle büyük şarkıcı gelsin öyle. Ufak şarkıcı uşak kaldırmaz yani. Uşak artık nasıl büyüdü yani uşak. Böyle Orhan Gencebay gelsin şöyle büyük şarkıcı gelsin.
Eskilerden gelsin diyorsunuz değil mi?
Eskilerden gelsin. Ama uşak çünkü büyüdü yani artık. Ne bileyim eski şeyler bitti yani. Ondan yani şu uşak artık büyüdü uşak. Uşak gelsin artık uşak. Uşak bitti uşak. İsmail YK istiyoruz, en çok İsmail YK istiyoruz yani bir daha gelsin.
Eğlendirebildi mi?
Yani.
Seneye kimlerin gelmesini istersiniz?
Tüm sanatçılar iyidir bence ya. Tüm sanatçıların gelmesi de uygundur yani.
İsim var mı aklınızda?
Murat Boz.
Murat Boz diyor. İsmail YK olabilir.
Başka?
İzzet Yıldızhan olabilir mesela. Olabilir de olabilir yani. Tüm sanatçılar da hepsi birbirinden iyidir yani. Hepsi de.
Teşekkür ederim.
Ben kendim de müzisyen olduğum için müzik ruhum da güzeldir yani. Harbiden de güzeldir.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek.
Konserde memnun muydunuz? Uşak sizi eğlendirebildim mi sana?
Eğlendirdik.
Peki seneye hangi sanatçıların gelmesini istersiniz? Aklınızda var mı bir sanatçı?
Herhangi bir
Senin var mı aklında bir sanatçı?
Kuti.
Kutsi gelecek zaten bu sene.
O zaman Murat Boz.
Tamam.
Murat Boz olabilir.
Teşekkür ederim. Konser nasıldı?
Süperdi.
Uşak sizi eğlendirebildim bu sene?
Tabii ki eğlendirdi.
Seneki istekleriniz nedir acaba?
Bir daha bekliyoruz Hande Yener'i.
Teşekkür ederim.